Çarşı maymuna benziyorsun. Çarşı <laughs> Rüyasında bile kapanmıyor. Rüyasında beni görüyor. Tövbe estağfurullah, benim şansıma. Allah beni öyle bir gelin verdi ki, Dili üç metre, genişi ev depremi. Vay benim başıma, bari boy poz olsa içim yanmayacak. Gelin de gül, bant da kötü git. Ana ben sana ne ki? Saçımı süpürge ettim. Bu evde ben olmasam açıdan geberirim. anasaymış. Cazi elini kaldıracak hali yok, benim başımı evlenmeye çıkıyor. Anmayacak, sen için değilsin. İnsan sabah erken kalkar, bir işin ucundan tutar, mali alaflar, milletin mali bayrağı çıktı, bizim gelin de mallar deli yatıyor. Tövbe tövbe. sen bir tuz Sen beni zehirlersin. Sen istadığımız güne lanet olsun. Sen isteyen günü Çocuklar da beni